İlk kez 2002 yılında başlayan, toplam 464 bölüm 9 sezon süren Çocuklar Duymasın dizisi hakkında her şeyi bildiğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Ancak bilmediğiniz çok şey var. Bu programda sizlere efsane dizi Çocuklar Duymasın hakkında bilmediğiniz gerçekleri sunuyoruz. Hazırsanız başlıyoruz.
Nereden çıktın karşıma bilmem ki.
Bunda benim ne suçum var hayatım? Buldum benim gibi adamı, kaçırmamak için hemen evlendin.
Yok canım, demek öyle.
Kızma kendine, kızma. Senin yerinde kim olsa aynı şeyi yapardı.
Dizinin projesi ilk hazırlandığında düşünülen Haluk, Tamer Karadağlı değildi. Karadağlı'nın rolü için düşünülen isim aslında Şahap Sayılgan'dı. Yapımcı Süleyman Nebioğlu o dönemde iyi reytingler alan Dadı ve Tatlı Hayat'tan etkilenmiş olacak ki iyi hikayeye sahip ve yalın bir sitcom dizisinin çalışmalarına başlar. Senaryoyu yazan Birol Güven'e de "Ben buldum başrolü, Ferhunde Hanımlar dizisindeki damat" der. Nebioğlu'nun aklındaki isim ortanca damat Şahap Sayılgan. Güven'in anladıysa küçük damat Tamer Karadağlı. Karışıklık sonucunda Karadağlı'ya tam 3 kez teklif gelir. O bu rolü o dönemde 3. bir sitcom tutmaz düşüncesiyle hep reddeder ancak görüşmeye gittiğinde karakteri almış bir şekilde odadan çıkar. Tamer Karadağlı ve Şahap Sayılgan isimleri şöyle dursun, bu rol için bir de isim babası bulunmaktaydı. Bir karakteri yazarken onun için herhangi birini düşünmeden hareket edemeyen yazar Birol Güven, Haluk karakterini yazarken Haluk Bilginer'i düşünür. Bu nedenle de karakterin adı Haluk olur. Proje teklif edildiğinde evde sadece mutsuz bir çiftin sürdürmeye çalıştıkları evlilik fikri vardır. Birol Güven'in bu fikri iki dizi birden çıkartır. Biri Çocuklar Duymasın, diğeri de Ayrılsak da Beraberiz. Bu iki dizi arasında ortak bir nokta daha bulunuyordu. Emine ve Hüseyin. Ayrılsak da Beraberiz dizisine yazılan bu karakterler Çocuklar Duymasın'da aynı hikayeleriyle taşındılar. Çocuklar Duymasın dizisinde evin dadısı ve temizlik görevlisini canlandıran sanatçı projeden ayrılınca Emine karakteri de diziye transfer oldu ve aynı anda bir süre iki dizide de rol aldı. Birçok kişi hatırlamasa da dizide Meltem'i bir dönem Zeynep Tokuş canlandırdı. Aslında düşünülen bundan sonra Meltem'i hep Zeynep Tokuş'un oynamasıydı ancak bu fikir oldukça kısa sürdü. Tamer Karadağlı'nın ayrılışı ile birlikte Zeynep Tokuş da projeye veda etti. Pınar Altuğ için Birol Güven tarafından diziden çıkarıldığı iddia edilmişti. Ancak gerçek bu değildi. Altuğ ayrılığı kendisi teklif etmişti ve anlaşmaya varılarak Meltem karakterini kendisi hiç tahmin etmese de kısa süreliğine de olsa bırakmıştı. Karadağlı'nın ayrılığı sonrasında ise proje 26 bölüm Çocuklar Ne Olacak adıyla devam etti Meltem ve Haluk karakterleri Amerika'da gösterildi. Final bölümünde ise Tamer Karadağlı geri döndü. 5 sene sonra yeniden başlayan projede iki büyük değişiklik gerçekleşti. Bunlardan ilki Duygu'ydu. O dönemde Amerika'da konservatuar okuyan Ayşe Can Tatari, eğitimini yarıda bırakmamak için rolü oynamak istemedi. Onun yerine Hayal Kahraman Özel projeye dahil edildi. Ama o da son sezonlarda diziden ayrılınca yerine Son Duygu Bengisu Özener getirildi. İkincisi ise Selami'ydi. Özgür Ozan o dönemlerde Arka Sokaklar dizisinde Hüsnü Komiser'i oynamaya devam etmekteydi. Hem Arka Sokakları hem de Çocuklar Duymasın'ı aynı anda yürütmek istedi. Ancak Arka Sokaklar'ın yapımcısı Türker İnanoğlu bu duruma izin vermedi. Çünkü aynı anda iki fenomen karakteri canlandırması seyirci için kafa karıştırıcı olabilirdi. Bu yüzden onun yerine Volkan Severcan getirildi. Selami'nin devamı olan bu karakteri Severcan başta kabul etmeyi düşünmedi. Çünkü Tamer Karadağlı'yla asker arkadaşıydılar ve bu yüzden istenilenin olamayacağını düşünmüştü. Çocuklar Duymasın hakkında gizli kalmış bilgiler bu kadar. Bir sonraki programda başka bir dizinin bilmediğiniz bilgileriyle görüşmek dileğiyle.